Merhaba Efe Bulut takipçileri. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Resident Evil 2 Remake serimizin 9. bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün artık garajdan bir çıkalım. Çıkalım artık. En son arkadaşlar ben dün videoyu bitirdikten sonra şu şeyi aldım. Bir tane tuş var. 3. tuşu. Onu aldım. Şuraları temizledim. Ve artık aşağı iniyoruz. Haydi bakalım bugün karşımıza neler neler çıkacak. Neler neler çıkacak. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi artık bizim iki tane şeyimiz var. Elektrik parçası. Bugün garajdan çıkacağız. Bakın arkadaşlar. Garajın anahtarı amcamızla. Biz de amcamıza doğru yere. Arkadaşlar eğer bugün de video olursa artık pes. O Mr. X'in gelmesini ben aslında hiç ama hiç istemiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Eğer bunların kapıları açılırsa ne yapacağım? Şunları takıyorum ben artık. Haydi bismillah. İlk iki. Dur. Tamam. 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 Ama bir git ha. Tamam. Aa. Heh. Tamam. Tamam. Aha oldu. Yeah! Yeah! Sağlık kiti bulduk. Birazdan öleceğiz. Ya key kartımızı buluverdik. Yes! Yes! İşte budur be. Abi geç be. Arkadaşlar burayı ben kesiyorum. Artık burada ne olacaksa olur artık. Haydi bakalım. Ay key card aldık. Except to map. Key card. Kaç. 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 Aç şu kapıyı. Aç Allah'ım. Hadi bakalım. Hayır. Zombiler mi? Mr. X mi? Tabii ki de Mr. X. Gel bakalım gel. Of. Eliyle bana. Gidin ölün ölün. La arkamda.
Lan beni bir git. Lan bir git. Allah için. Aa! Of. Allah kahretsin. Aa! Aa! Kaç. Kaç. Kaçtık. İşte bu. Aha. Dın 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 dın. Ezdi. La bir git. Biliyorsun. Araba yandı. Ve artık key card'ımızı takıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu da başarabildik. Çıkalım artık. Çekil git. Çekil git. Yeter be. Yeter be. Al şu bitki. Yolumuza devam edebiliriz. Yani geri sokaklara geri dönüyoruz. Geri sokaklara geri dönüyoruz.
Is that the intel you needed? Unfortunately, no. But Ben didn't come through.
Well, what exactly are you looking for?
Arkadaşlar buraya Resident Evil 3'te de gelebilirmişiz.
I want info on the people responsible for this mess.
Burada şey var. Resident Evil 3'teki takma borularından var. Oo, buraya girelim. Buraya girelim. Burada kesin silah vardır. Burada kesin silah vardır.
Going through that gun shop looks like
Yes be. Silah şeyine bir bakalım diyor merkez AVM'sine. Gir la çabuk gir. Allah sıkarım ben kafana. Şu içeriye bak. Ben orada bir şey gördüm. Çekil. Ve gidelim. Gir çık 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 çık. O ne? Pompalı. Oha pompalıya bak ne hale geldi. Of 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 8 artık şey kaplıyor. Hadi mermi artık. Hadi bakalım. Oha.
I said don't move. Just passing through. I'm gonna ask you to lower that weapon and
Lan Allah Allah'ım. Kız orada. Amca kızına iyi bak. Kızın koronavirüs olmuş resmen. Lan çekti silahı. Ayda ne yapıyorsun sen Ayda? Gel artık be Ayda. Aha geldi. Gel çek silahını. Dur. Dur.
We've determined Terms.
Arkadaşlar bunların ilk paketlerinden biri de bu amcayı oynayacağız biz. Ve amcanın kızı galiba Eda.
Just like the
Bekle dur, bekle dur.
Emma?
Sen de şöyle Emma.
Sweetheart, I told you to stay put.
Geri çekil la. Baba. Evet evet. Baba.
Okay?
Ben evet okey. Leon Kennedy'nin tipi çok komik değil mi ya? Oha ya. Vallahi bu garibanlıkta bir çile de çekebiliyorlar ya.
You're supposed to know something. How did this happen? Huh?
Ha?
She was our sweet little angel.
Anne de.
I'm sleeping, honey. Okay?
Annem uyuyor.
Emma.
Anne uyuyor tamam mı? Emma. Vay.
Just go. Just give us some breath.
Vay. Hay ana. Tebrika, tebrika.
It's one thing to keep the truth from me, but why him?
Baba ha. Aha kapattı. Kilitledi de kapıyı. Kilitledi de kilitledi. Bir türlü bir şey yapamıyorsunuz.
I want to find out what's happening. Stop whoever's behind it.
Left behind it. Ada stop helping.
Helping people like them? That's why I joined the force.
Bu benim görevim, tamam mı?
My mission is to take down whoever's behind the
Umbrella, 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 umbrella. Belki Resident Evil 3'te bu şey olabilir.
Whatever it takes to save you.
Polis istasyonuna gidebiliriz. Şeyde şu amcayı da daha deminki amcayı da görebiliriz. Umbrella'yı da görebiliriz. Daha ben Umbrella'ya bu seride gitmedim ama gidebiliriz. Gidebiliriz. Evet. Hadi bakalım gidelim.
Heard of the Umbrella Corporation?
Hadi gidelim. Şu anda benim gerçek shotgun değil ya.
Pharmaceutical company secretly making bioweapons.
Şu zaten Magnum'u da ben geliştirirsem artık tek atışta bir olsa şu silah.
They have a virus. People the monsters.
Tak.
That explains the horrible things I've seen.
Elimde bunu gezeyim mi?
Hala mı bitmedi ya? Ya artık yeter ha. Nereye? Oo, lahana oynuyoruz.
And that's where we met Annette Wolf. She's the one with Umbrella controls Anderson Run.
Çevrede sivri suçlar. Belediye temizlemiyor mu ya? Nereye? Ben oraya hiç girmek istemiyorum. Annetta'yı bul.
Based on what you said, the sewer seems to live here.
Annetta kim bir kere? Annetta Umbrella'nın kişisi mi nedir?
We'll see.
Jeez.
Nedir ben anlamıyorum bu arada.
Can't imagine a real scientist being down here.
Gel.
According to HQ, this leads right into Umbrella secrets.
Buralarda mermi olabilir ihtimali karşıda.
Come on. The sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing?
Tam buralar kırmızı olduğuna göre burada bir şeyler var.
Welcome to corporate America. Umbrella's controlled Raccoon City.
Umbrella Control Raccoon City yıllarca.
Jesus!
Kime patlatıyorsunuz ya ora?
An earthquake?
Ne bu? Lan neydi o? Tövbe estağfurullah. Ay! Ayağını denk al. Aa! Ay, tüyler diken diken. Diyorsunuz ama korkutuyorsunuz ama. Ben arkadaşlar şu gunpowder'la şunu birleştirmek istiyorum. Kurt mermi mi? Hay Allah. Bir tane de save alalım. Arkadaşlar bu arada ben videoyu bıraktıktan sonra dünkü birazcık gezdim ve iki tane, yani bir tane kapasiteli çanta buldum. Şu anda biz dinozorun girdiği yerden girdik. İnşallah bir şey olmaz. Dinozor böyle arkadan wow diye böyle çıkarsa kıyamet. Last problem. Vallahi tekrar yap hadi hadi.
Again? No chance.
Korkuyor.
You're stuck with me.
Ben buradan atlayınca dinozor kesin ve net gelecek. Geldi. Ay.
You sure this is the right way?
Gelecek bak gelecek.
Fortunately,
Geldi mi? Geliyor. Geldi arkada lan arkada arkada lan. Bir dur bir dur. Bir bekle. Aa, orada. Geldi. Hiç sorgulama. Oha oha oha. Dinozora kendine bak canavarcı. Leon. Yeter. Bana verme işte. Hayır. Bunu şimdi bana veremezsin. Tamam. Gelme. Lan gel.
Geldi geldi. Öbür tarafa geç. O bir daha buraya gelmez. 7. 7 bitirdi. Ha koş lan. Koş, bir daha yiyeceksin. Hayır. Hayır. Oğlum yiyor ya, yiyor. Sağa mı gitti orada? Anlamadım. Hep ölüp ölüp duruyoruz. Anlamadım. Orada da hep ölüp ölüp duruyoruz zaten. Arkadaşlar şu dinozor gibi bir tane seviyeli bulalım, bitireceğim zaten 15 dakika oluyor. Ve git ya. Gerilim müziği verme. Tamam bir. Aa geçtim. Aa! Vur oğlum silahına. Tak. Git.
Chew on that, you overgrown son of a bitch.
Bu mu istiyordu sana? Dinozor. Canavarı. Pislik. İyi. Lan Ada, madem orada yol vardı ben neden bu canavarın yolundan sürükledin ya?
Leon, up here!
Vallahi sen de saçmalıyorsun ha.
Help us.
Just get up here!
CS. Baksana burada yol var. Beni ne sen sorguluyorsun ki şu an?
You said I didn't warn you.
Ben zaten polisim.
You said the virus turned people into monsters, not reptiles.
Allah Allah.
Fair point. I just so fast you made it in one piece.
Beni sorguluyor ya. Aha asansör oldu.
So let me get this straight.
Leon böyle çok iyi değil mi?
Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's?
They don't sell the monsters. They sell the viruses that live.
Oha!
Genetic engineers the virus Scales that out of the monster.
PlayStation titriyor. Dırr.
Next Friday, and you'll see.
Geldik bir alamet. Gidiyor kıyamet. Aa gel. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, şu kapıdan herhalde ilerleyeceğiz. Takipte kalın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.